Merhaba sevgili arkadaşlar. 6 Ekim 2023. Çok aşırı eşek arısı var. Evet, bunlar Doruk 50 beldeki arılarım. Bakın 15 dakika oldu. Şöyle fare tutkalların üzerine Dardanelton koydum. En az yani saysan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 50, 60 tane var şu an burada. Yani çok aşırılar. Daha bir o kadar da uçuyor. Buradan arıları mecburen götüreceğiz arkadaşlar. Yani söndürür bunlar kovanları. Arı bırakmazlar. Bunun içinde de petek vardı. Girmişler gördüm. Kapattım ağzının içinde kalsınlar diye. Evet. Burada da kara kovanlarımız var. Bunları da sürekli taciz ediyorlar. Bakın burada çok fazlalar. Şuraya da koydum ama buna daha gelen olmadı. Kara kovanların ikisinde arı var. Bunlara bakacağım. Bunları belki söndürmüşlerdir. Zayıf vardı çünkü iki tane. Bunların hepsini götüreceğim arkadaşlar. Yani bu arıları buradan bir an önce götürmem gerek. Yağmur da yağdı buraya. Çok güzel. Geçen hafta cumartesi. Şiddetli yağmur da yağdı ama eşek arıları halen var. Bakın 15-20 dakikada bu kadar yakaladık. Kara kovanların içine bakacağım. Arı var mı? Evet, inşallah vardır arı diyeceğim. Bunda hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Dalaklar duruyor. Muhtemelen eşek arıları söndürmüş. Evet, şöyle göstereyim. Zaten zayıftı bu. Bunda da arı uçuşu görmedim. Bir de buna bakacağım. Bir de çok şiddetli yağmur yağdı. Bilmiyorum bunlar içine nasıl oluyor. Su falan aldı mı? Almadı mı? Şu ikisinde arı var ama. Evet. Evet. Bunun da içi gözükmüyor. Ön taraftan bakacağız. Arı yok galiba. Bunda da yok. Evet. Ha, bunda ses var. Bunda arı var arkadaşlar. Ses var. Bunda ses yok. Bunda da arı var. Bunu olmazsa bir kovana aktaracağız ya da şimdilik böyle kapatalım. Evet. Bu arılardan bugün götürebildiğimi götüreceğim. Şimdi vakit geçmeden kontrollerini yapayım. Gördüğünüz gibi bu eşek arılarıyla başımız belada burada.
Orada Mustafa abinin kovanlarını söndürdüler. Bunları da söndürebilirler. Şimdi kontrollerini yapayım. Ona göre ne yapacağıma karar veririm. Herkese Adana'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.